Teşekkürler. Ähm, wir haben in der ersten Halbzeit von, ähm, aus der Dreierkette heraus äh, unsere Sechser nicht, nicht optimal ins Spiel gebracht. Und wenn wir über, über unsere Außenspieler gespielt haben, war die Spielfortsetzung für diese sehr schwer, weil wir kein gutes Freilaufverhalten hatten.
Ee, Üçlü defanstan topu yeterince hızlı bir şekilde e, merkez orta saha oyuncularımıza getiremedik. E, eğer bekleri kullandıysak beklerin de önlerinde veya kenarlarında yeterince opsiyonları yoktu.
Und wir, wir, war, wir wussten zwar, dass äh, Armenien sicherlich sehr emotional spielt, aber <clears throat> es ist oft so, wenn, äh, wenn ein neuer Trainer anfängt, äh, es sind einige neue Spieler in der Mannschaft. Also Armenien war sehr emotional, sehr lauffreudig und auch sehr aggressiv. Damit hatten wir auch ein bisschen Probleme.
Ermenistan'ın tabii e, çok duygusal e, ve e, zorlayıcı oynayacağını biliyorduk, tahmin ediyorduk. E, her zaman yeni bir hoca geldiğinde, takım içinde yeni bir değişik olduğunda e, bu sahaya yansır. E, ama gerçekten çok e, zorlayan ve e, koşan bir takımdı.
Wir haben dann äh, insgesamt nicht genug Zweikämpfe gewonnen und auch individuell zu viele Fehlpässe gehabt.
E, toplamda da yeterince fazla ikili mücadele kazanamadık. Aynı zamanda bireysel hatalarımız da bugün çok oldu.
Dann haben wir zweite Halbzeit, äh, haben wir das System umgestellt und äh, haben dann das Spiel besser unter Kontrolle bekommen.
İkinci devrede de sistemi değiştirdik. Böylelikle oyunun içinde biraz daha kontrol sahibi olabildik.
Ähm, dann muss ich sagen, das war, finde ich, dann zwar nicht mit einer guten Leistung, aber zum Schluss äh, verdient gewonnen haben. Für uns ein sehr schweres Auswärtsspiel und deswegen sind wir froh, dass wir den ersten Schritt äh, mit einem Sieg äh, geschafft haben.
Ee, özetlersek e, kolay bir maç olmadı. Yine de hak ettiğimiz bir galibiyet olduğu, galibiyet olduğunu düşünüyorum. Zor bir deplasmandı. Ee, bunun için de sevinçliyiz.
Was äh, den Ramadan anbelangt, wenn er sagt, ich hätte die Spieler draußen gelassen, die Ramadan machen, wo, woher weiß er denn, wer, wer dem Ramadan folgt und wer nicht?
Ee, öncelikle karşı bir soru sormak isterim. Hani sizler eğer benim e, kadro belirlerken veya oynat, oynattığım oyuncularda e, oruçlu olmalarının niteliğinde karar verdiysem sizler bunu nereden bilebiliyorsunuz veyahut da neye dayanaraktan düşünüyorsunuz?
Also Tatsache ist, dass sehr viele Spieler in der türkischen Nationalmannschaft fasten.
Ee, yani doğru olan e, A milli takımda birçok oyuncu niyetliydi.
Ich respektiere das zu hundert Prozent.
Yüzde yüz e, bu konuyu destekliyorum ben.
Und ich stelle die Mannschaft so auf, wie ich denke, dass ich an dem Tag, wo das Spiel ist, gegen den Gegner die besten Chancen habe, um zu gewinnen.
Ee, ve ben kadromu kurarken, ilk on biri kurarken o gün e, performans yönünden oyuncularımla en iyi şekilde o maçı nasıl oynayabilirim, onun doğrultusunda ben e, on birimi seçiyorum.
Ich bin äh, voller Freude hier in der Türkei und äh, respektiere auch die äh, kulturellen Regeln in der Türkei. Und von daher gesehen Beeinflusst das meine Entscheidung, wer spielt und wer nicht spielt, auf gar keinen Fall.
Ben severek buradayım. E, kültürel değişiklikleri kabulleniyorum ve çok büyük de saygı gösteriyorum. Fakat bu tarz durumlar benim karar verme aşamamda bir rol oynamıyor. Bunu açık ve net söyleyebilirim size.
Und zum, äh, der Fall Abdülkerim ist auch relativ schnell geklärt.
O Abdülkerim konusu da çok e, rahat açıklığa kavuşacak.
Wir haben von der äh, Ärztin aus dem Krankenhaus am äh, Paschembe, was ist Paschembe?
Donnerstag.
Am Donnerstag. Am äh, Donnerstag äh, hat unser Doktor die Nachricht erhalten, dass Abdülkerim für zwei Wochen ausfällt.
Ee, biz e, Perşembe günü en son e, Abdülkerim'i tedavi eden doktorlardan bir rapor aldık. Orada e, bir yaklaşık iki haftalık daha tedavi süreci olduğu söylendi nöroloji bölümünden. E, biz de bu karar doğrultusunda kararımızı vermiş olduk.
Tamam. Aus den, aus den November-Länderspielen wissen Sie ja, dass dort die Dreierkette sehr gut funktioniert hat.
Ee, Kasım ayındaki oynamış olduğumuz maçlarda aslında üçlü defansı e, sahaya iyi yansıttığımızı hatırlayabilirsiniz.
Na, man muss immerhin sagen, okay, Schottland hat gegen Zypern jetzt gestern gewonnen, aber immerhin hat die Tschechien haben vier eins gegen Polen gewonnen, also das waren jetzt schon gute Gegner.
İskoçya Kıbrıs'ı yendi daha yeni. Onu çok değerlendirmesek bile Çek Cumhuriyeti Polonya'yı dört bir yendi. Yani e, rakipler de çok zayıf rakipler değildi.
Und deswegen war für mich jetzt heute wichtig zu sehen, dass wir jetzt mittlerweile die Variabilität haben, dass wir innerhalb von einem Spiel taktisch umstellen können und somit der Trainer auf, auf den Spielverlauf reagieren kann.
Ama o, ma- o maçlardaki denemiş olduğumuz e, şeylerden dolayı da bugün şunu fark ettik. Biz maç içinde çok rahat bir şekilde sistemi değiştirdiğimizde e, bundan verim alabiliyoruz. Daha çok oyunumuz bozulmuyor. E, bunun doğrultusunda çalışacağız.
Klar haben wir schon für Kroatien auch was im Hinterkopf, aber wenn ich ehrlich bin, war bis zum Abpfiff die Konzentration voll auf dem Armenien-Spiel.
Elbette Hırvatistan'la ilgili bazı düşüncelerimiz oldu ama sonuçta bu maçı oynamadan o maça çok fazla odaklanmanın doğru olmayacağını düşünüyorduk. Onun için e, bu maç bitmeden önce orayı çok fazla kafamızı yormadık.
Նոյեմբեր ամսին տեղի նոյեմբեր ամսին տեղի ունեցած մեր խաղերի ընթացքում տեսաք, որ
Demin de bahsetmiştim, yeni hoca geldiği zaman ve kadroda bu kadar çok değişiklik yapılıp gençleştirildiğinde takımın içinde daha enerjik bir durum olabiliyor. Daha çok koşabiliyorlar, daha agresif oynayabiliyorlar ve bunların doğrultusunda evet ilk otuz dakikada bizi pozitif yönden şey yaptı, yani pozitif değerlendirmek gerekiyor Ermenistan yönünden. Demin soyunma odasındayken oyuncularımız gerçekten çok memnun değillerdi oyunlarından.
Aber, aber sie waren auch äh, sehr froh und auch stolz, dass sie gewonnen haben.
Ama aynı zamanda da kazandıkları için mutlulardı. Bugün Ermenistan milli takımı taraftarları tarafından çok iyi desteklendi.
Mannschaft auf.
Bu yüzden biz de oradaki gelecek desteği e, sabırsızlıkla bekliyoruz. E, sonuçta biliyorsunuz Türk futbolcuları daima e, destek aldıkları yerde daha duygusal, daha e, verimli bir şekilde oynayabiliyorlar ve biz bu doğrultuda da e, Bursa'daki maçı e, sabırsızlıkla bekliyoruz. Aynı zamanda Bursa'daki taraftarın ne kadar aslında güçlü ve e, futbolu seven bir e, iklim içinde olduklarını da e, duyduk. E, onun için e, yani sevinçle o maçı e, bekleyeceğiz. E, ama aynı zamanda şunu da öğrendim. Bursa'da hem Almanya'yı hem de e, Hollanda'yı yenmişiz e, tarihimizde. E, ve bütün oyuncularımız şunu söyledi. E, Türkiye'ye döndüğümüz için mutluyuz ve evde e, Hırvatistan'a karşı oynayacağımız için de gerçekten mutluyuz. Bizi burada Ermenistan'da çok iyi karşıladılar. Bu yüzden dolayı da buradaki Ermeni halkına ve bizimle ilgilenen bütün insanlara takımım için teşekkür etmek istiyorum. Önümüzdeki maçlar için de başarılar diliyorum.